Bahar sen misin?
Evet efendim.
Sen de Osman'sın. Osman Kozan.
Kemal'in babası.
Kemal'in babası. İyi bildiniz. Sizinle konuşacaklarım var.
Buyurun. Derdiniz neyse içeride konuşun.
Berbat görünüyorsun. Çıkıp hava al istersen.
Çıkmayacağım. Uyandığında yanında olmak istiyorum.
Hadi ama lütfen. Bak sana bir şey olacak diye korkuyorum. Hem sen bu haldeyken Feride'ye nasıl yardımcı olacaksın? Bak ben buradayım, hemşireler dört dönüyor. Çık yürü biraz. İyi gelir. Bir şey olursa ben sana haber veririm.
Peki. Ben gelene kadar yanından ayrılma.
Cüneyt! Kendine gelir gibi oldu.
Gerçekten mi?
Sayıkladı, bir şeyler söyledi.
Ne dedi? Eylül ne dedi?
Anlamadım. Boş ver.
Eylül söylesene ne dedi? Eylül ne dedi?
Selim dedi.
İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek Nafile ikimize yazık etmem bu defa ben alışamam artık sensizliğe.
Geberteceğim lan seni. Beceriksiz herif.
Tunç Bey dur bir dinle.
Senin yüzünden ortalık birbirine girdi. Bir kıza sahip çıkamadın. Nerede Feride ha? Nerede?
Bilmiyorum ama bulurum. Siz arayınca hemen geldim. Her yere baktım ama yoktu.
Ulan kız hastanede. Araba çarptı.
Ne? İyi mi Feride?
Değil. Ölmedi. Ama yakında sayende helvasını yeriz. Açlıktan ölecekmiş. Salak.
Ne yaptıysam yemedi.
Kes sesini be. Aptallığın yüzünden Cüneyt her şeyi öğreniyordu. Yat kalk Feride'ye çarpan adama dua et.
Kusura bakmayın, telafi ederim.
Sen kimin hayatıyla oynuyorsun lan? Telafi edecekmiş. Neyi telafi edeceksin? Seni öldürsem az be.
Buyurun oturun. Ayakta kaldınız.
Lüzumu yok.
Şuna bak.
Ben buraya...
Neden geldiğinizi biliyorum. Sizin şimdi söyleyeceklerinizi eşiniz geçen hafta söyledi.
Sanmam. Eğer Zühre Hanım gerekeni söylemiş olsaydı... ben şimdi burada olmazdım. Bu salonda. Sizin zavallı hayatınızda.
Kendinize gelin. Benim evimde bana hakaret edemezsiniz.
Ha. Seni tanıyorum. Mutfakta bizim hizmetçiyle dedikodu yapıyordunuz.
Hayır. Yanlış hatırlıyorsunuz. Ben sizin evinizin emektarı Nazire'yi ziyarete gelmedim. Benim o eve gelmemdeki asıl sebep eşinizi görmekti. O ağzımıza bir parmak bal çalmak için gönderdiği...
Anne, sakin ol. Beyefendinin derdi neymiş öğrenelim. Ne diyecekse deyip gitsin.
Sen hala aşıksın Feride'ye. Çok zor bir durum. Farkındayım. Onu unutamadığını biliyorum. Ama geçecek Cüneyt. Merak etme. Zaman en büyük ilaç.
Keşke bir erkek beni de böyle sevip aşık olsaydı. Hayattan başka hiçbir şey istemezdim. Feride dünyanın en zavallı kadını benim gözümde. Çünkü çok yanlış bir seçim yaptı. Seni kaybetti.
Buraya bizi seyretmeye mi geldiniz? Ne söyleyecekseniz söyleyin, terk edin evimi.
Anne. Evet, sizi dinliyorum. Ne istiyorsunuz bizden?
Aferin. Bu hallerini sevdim genç hanım. Akıllısın. Ağzını iyi laf yapıyor. İyi bir avukat olacaksın belki ama Kemal'e uygun bir hanımefendi olur musun? Hiç sanmıyorum.
Söyleyin. Ne istiyorsunuz bizden?
Kızım, bırak bu lady numaralarını. Asıl siz ne istiyorsunuz? Ederiniz neyse ödeyeyim, oğlumun yakasından düşün. Kaç para edersiniz?
Oğlum, Handan'ı görebildin mi? Konuşabildin mi sonra?
Yok. Konuşmaya da niyetim yok yani.
Öyle deme Kemal.
Babası anlaşmayı iptal etmiş.
Ne yapalım? Asıl mesele o değil ki.
Sence değil anne. Dündar Bey işin kıymetini biliyor babam için. Açıkçası sıkıştırıyor. Parayla tehdit ediyor. Bunlar böyle insanlar işte. Babam da hala kalkmış onlarla ortak olmaya can atıyor.
Kemal, öyle deme oğlum. Baban çok kızdı ama çok da üzüldü.
Benim gitmeme üzülmedi anne. İşe üzüldü. Anlamadın mı hala?
Yok artık Kemal.
Abla bana anlatmayın babamı. Şimdi kesin Dündar Bey'in peşindedir işi bağlamak için.
Yok daha neler.
Hayırdır? Ne o kaşlar gözler oynuyor? Hı? Babam nerede? Abla?
Hı?
Bir şey mi var? Handan'ın babasından özür dilemeye mi gitti yoksa?
Amma yaptın Kemal. Hadi çayını soğutma.
Eğer öyle bir şey yaparsa bir daha asla affetmem onu.
Bir şey söyledi mi? Üzüldüm. Burada beklemenin bir faydası yok. Ben eve geçeceğim, sen de gel istersen. Çok yorgun görünüyorsun.
Yorgun falan değilim. Burada bekleyeceğim.
Peki. Sen bilirsin.
Eylül. İyiyim ben. Dert etme. Olmak istediğim yerdeyim. Beni düşündüğün için teşekkürler.
İnatçı keçi. Haberdar et bizi, tamam mı? Merakta bırakma.
Tamam abla. Kraliçem.
Oğlum. Kemal. Bu meseleyi daha fazla uzatmayın olur mu oğlum? Baba oğul arasında küslük olmaz. Sen küçüksün. İdare edeceksin.
Son anda bile pes etmiyorsun değil mi anne?
Kemal.
Yıllardır idare ediyoruz zaten Osman Kozan'ı. Ama şimdi farklı. Ben yeni bir hayat kurdum kendime. Babam sevdiğim kadını kabul etmeyecekse buraya kadarmış. Ben ararım seni.
Mehmet Kemal, dur gel oğlum gel. Gel. Oğlum sordun ya babam nerede diye. Bana bak, benden duymuş olma ama ha. Mahalleye gitti. Sevgilere. Bahar'la konuşacakmış.
Allah kahretsin ya, biliyordum ben.
Aşkımız açamamış bir gül gibi, içimi sızlatır, kaderi utandırır. Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizden. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensiz. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Siz bizi ne sanıyorsunuz?
Kemal'den istediğin bu değil mi? İşinizi kolaylaştırıyorum. Zamanınızı boş harcamayın. Ne istiyorsanız söyleyin, vereceğim.
Çık git. Çabuk çık git evimden.
İstediğimi almadan gitmem.
Ne konuştuğunuzun farkında mısınız siz? Biz satılık değiliz.
Herkesin bir fiyatı vardır küçük hanım.
Sizi daha fazla dinlemek istemiyorum. Gidin lütfen.
Gelin anlaşalım. Sana vereceğim parayla hayatını kurtarırsın. Aileninkini de. Bana dokunmaz sana vereceğim pay ama sen iyi yaşarsın.
Yeter artık. Defol evimden.
Sen annenden akıllısın kızım. Bak, herkese bu kadar cömert davranmam. Ne olursa olsun gelinim olamayacaksın. Onun için bu fırsatı kaçırma derim. Çekinme.
Oyun oynamaya gerek yok. Birbirimize dürüst olalım. Kimse bir şey duymayacak. Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Bu evden hemen gitmenizi istiyorum. Bir daha da yüzünüzü asla görmemeyi istiyorum. Gidin artık.
Polis mi? Çekinmeyin, çağırın. Osman Kozan evimizi bastı dersiniz.
Allah'ım ya Rabbim. Sen sabır ver ya Rabbim ya.
iki yüz bin yeter mi? Anlaşıldı. Al kendin yaz. Ne kadar istiyorsan o kadar.
Paranı da pulunu da al. Defol git evimden!
Anne. Tamam yapma, bırak. Hemen çıkın dışarı. Evimizi paranıza daha fazla kirletmeyin artık.
Al. Bu senin aşkını fazla fazla karşılar. üç yüz bin. üç yüz bin de mi yetmiyor? Bu ne açgözlülük. Fiyatın ne kızım senin?
Baba. Ne yapıyorsun sen?
Sen karışma. Senin ve bu çapulcu ananın fiyatını söyle. Söyleyin ödeyeyim, düşün oğlumun yakasından.
Baba, sus artık. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bakalım iyi anlamış mısın? Ne yapacaksın şimdi?
Hemen buradan gideceğim.
Neden?
Cüneyt peşimde. Eğer ona yakalanırsam beni öldürürsün.
Aferin. Şu kalın kafana bir şeyler girmeye başladı sonunda. Yeterince paran var. Buradan toz olacaksın. Ben seni ölmüş bileceğim. Sen de beni. Birbirimizi bir daha hiç görmeyeceğiz. Anlaşıldı mı? Hadi şimdi kaybol.
Tamam patron. Selim geberdi. Yok.
Aferin. Hadi bakalım. Güle güle.
Teşekkürler.
Açmıyor.
Evine mi gitsek?
Ben çoktan gittim. Taşınmış, kapıcı söyledi.
İnanmıyorum. Ben sana dedim ama Kader, o çocuğa güvenmiyordum. Ne kadar imzaladın senet?
Beş bin.
Kızım yandın sen. Ben sana diyeyim kesin kaçtı.
Yok canım, saçmalama, kaçmamıştır.
Tayfun mu?
Değil. Alo? Evet benim. Ya bakın nasıl olur, ben sadece imza attım. Parayı ben almadım ki. Ne zaman?
Ne oldu?
Tayfun parayı ödemeden kaçmış. İmzayı attığım için benden istiyorlar parayı. Allah'ım ben o kadar parayı nereden bulacağım ya? Didem ben mahvoldum. Ben mahvoldum ya.
Selim! Selim bekle!
Ne var?
Seninle halletmemiz gereken işler var.
İş mi? İşmiş halletmem ben artık. Öldüm ben.
Tunç'tan daha bonkörümdür. Tahmin edemeyeceğin kadar çok şey biliyorum. Ya beni dinlersin ya da hapsi boylarsın.
Baba, git artık buradan lütfen.
Budalalık etme. Anlamıyorsun. Bunların tek derdi para. Sana kancayı taktılar.
Hayır. Asıl senin tek derdin para.
Babamla konuştuğunu unutma çocuk.
Unutma demekle olmuyor. Unutturmayacaksın o zaman.
Saygısızlık etme çocuk!
Saygı görmek için hak etmek lazım. Baba.
Dünkü çocuksun sen. Bunları tanımıyorsun. Adamı ayaküstü kandırırlar. Üç kuruş para kopartmak dertleri. O da kabulüm. Neyse verelim bitsin gitsin.
Herkesi paranla satın alabileceğini zannediyorsun değil mi?
Yazık sana.
Babanla konuştuğunu unutma dedim. Bu çulsuzlar için değmez. Sus artık.
Ee, ben kiminle konuştuğumu biliyorum. Sen hep böyle yaptın zaten değil mi? Etrafındaki herkesi korkuttun, ezdin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senden babalık filan görmedim.
Kemal, yapma ne olur.
Para dışında hiçbir şey görmedim senden. Ne ben, ne abim, ne ablam. Hiçbirimizi sevmedin sen. İçinde sevgi diye bir şey yok senin. Vicdan ve merhametten haberi yok. Zalimsin, zalim. Hiçbir şeyin yok senin. Paran var sadece.
Sus!
Yok artık baba. O kadar da değil.
Beni, aileni, soyadını kaybedeceksin. Pişman olacaksın ama çok geç olacak. Aç kalacaksın, aç! Bu zavallılar gibi!
Yeter artık ama!
Dua et babamsın. Yoksa...
Yoksana ulan!
Senin Kemal diye bir oğlun yok artık. Soyadını da paranı da al git buradan.
Pişman olacaksın. Ama çok geç olacak.
Cüneyt. Cüneyt.
Son bir iş. Sonra özgürsün. İstediğin yere git.
Sonuçta bir çeşit ticaret yapıyoruz. Karşılığında ne alacağıma bağlı her şey.
Bugüne kadar Tunç'tan aldıkların sana yeter de artar bile. Benden beş kuruş çalışmaz sana.
İyi o zaman. Allah yolunu açık etsin.
Sen beni anlamadın galiba. Ya dediklerimi yaparsın ya da çevirdiğim bütün pislikleri polise anlatırım.
Kanıtlayamazsın ki.
Öyle mi? Hadi canım. Peki başrolünü oynadığın soygun C D'si bendeyse o ne olacak? Evet Selim. Şimdi karar ver. Hapislerde mi çürüyeceksin? Benimle misin?